Öncelikle anemiyi tanımlayarak başlamak istiyorum. Anemi aslında bir hastalık değildir, sadece bir bulgudur. Tam kan sayım parametreleri içerisinde hemoglobin değerinin yaşa ve cinse göre normalin altında olması durumuna biz anemi diyoruz. Çocukluk çağında anemi nedenleri nelerdir? Hani bunlara bir göz atacak olursak, en sık demir eksikliği anemisini görüyoruz. Bunun yanı sıra vitamin B12 eksikliği, çinko eksikliği, folik asit eksikliği, ayrıca al yuvarların parçalanmasıyla karakterize olan hemolitik anemiler, hemoglobin adı verilen ve dokulara oksijen taşımakla görevli olan molekülün yapısındaki bozukluklarla karakterize olan hemoglobinopatiler, çocukluk çağı anemiler arasında sık görülenler olarak sayabiliriz. Çocukluk çağında en sık görülen anemi demir eksikliği anemisidir dedik. Demir eksikliği anemisi özellikle 6 ay ila 2 yaş arasında, bir de adolesan dönemde en yüksek sıklığına ulaşır. Bu dönemlerde demir eksikliği anemisine tanı koyduğumuz zaman hızla tedavi etmemiz gerekir.